Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel diye karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu Konuşalım Futbol'un 44. bölümü diyebiliriz. Konuşalım Futbol'un 44. bölümünde bu hafta oynanan Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray maçını değerlendireceğiz. Yanımda arkadaşım Metehan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın bu hafta oynadığı maçların hepsini detaylı bir şekilde değerlendirmesini yapacağız. Öncelikle bugün en son biten maçtan başlayalım. Bize ilk konuşma Metehan başlasın çünkü o Fenerbahçeli, ben de Beşiktaşlıyım. O daha çok Fener'in maçını değerlendirir, ben de Beşiktaş maçını değerlendireyim. Bugünkü bu maçla ilgili sen biraz başla o zaman.
Şimdi şöyle Fenerbahçe iyi oynadı, güzel oynadı. Eğer böyle devam ederse iyi devam ettirebilir.
Evet, Denizli'de de sagal ataklar yaptı ama tüm takım iyi değillerdi pek.
Ama ilk yarı evet iyi değildi. Ama ilk yarıda böyle biraz pek iyi oynamadıklarını gösterdi bana.
Evet.
İkinci yarı böyle daha iyi oynadılar. Eğer ikinci yarıdaki gibi oynadıkları olursa böyle daha kolay olur işimiz.
Yani ben de öyle düşünüyorum Fenerbahçe ile ilgili. Dediğim gibi arkadaşlar, o Fenerbahçe, ben Beşiktaş'ım, o daha çok Fenerbahçe maçlarını değerlendirir. Ben Beşiktaş'ın. Ben de öyle düşünüyorum. Evet, ilk yarı daha etkisizdi Fenerbahçe. İkinci yarı sadece golü için demiyoruz. Yani daha bir tık daha iyiydi. Evet, devam edebilirsin.
Sonra İrfan Can girdikten sonra biraz daha sanki ataklar fazlalaştı. İrfan Can daha etkili oynamaya başladı bu pozisyonda.
Yani evet.
4-1-4-1 sisteminde daha iyi oynamaya başladı.
Evet, İrfan Can iyice sakatlıktan kurtulunca belki daha iyi performans da gösterebilir.
Sonra Samat da biraz iyi oynadı gibi sanki bu maç ikinci yarısı.
Yani Samat da <laughs> yıllar sonra.
İlk yarısı etkili değildi.
<laughs> Evet.
Samat da böyle iyi oynadı da Valencia'nın da hakkını yememek gerek. O da biraz iyi oynadı gibi.
Evet, Valencia. Benim de Valencia gözüme çarptı. Samatta'dan çok Valencia'nın nasıl desem böyle kazanma isteği bence daha iyiydi. Daha istekli.
Kazanma hırsı vardı onda.
Evet.
Ondan sonra takım böyle yani bir pozitif etkisi vardı.
Evet.
Beşiktaş'la arasındaki farkı 2 puan 2'ye indirdi.
Evet.
Yani şu anda
Ama bizim tabii siz de bay geçeceksiniz daha. Bir maç eksiğimiz var.
o da var tabii.
Yani,
Onu da sayarsak şu anda 5 puan oluyor aslında.
yani yenersek biz 5 puan oluyor.
Yani ikinci yarı daha iyi oynadık. Daha baskılı oynadık. Hatta ilk 42 başladığında düdükten 50. dakikaya kadar daha baskılı oynadık. Daha iyi bir oynamıştık.
Evet.
Sonra biraz tempo düştü ama 64.
82'de de zaten gol.
dakikadan itibaren iyiydi.
Aynen, 82'de de gol geldi zaten.
Daha iyi oynadık. Sonra bu benim şey bir şey anlamadım ben. Bu İrfan Can'ın golünü bir tam olarak çözemedim aslında. Gol mü, offside var mıydı?
Evet, 82'de gol geldi dedim ama iptal edildi.
O tartışılmalı.
Çünkü arkadaşlar şu yüzden iptal edildi. Orada Osayi Samuel ya da Valencia'ydı, ikisinden biriydi. Kalecinin görüşünü kapatıyor diye. Bir de offside'daydı. Offside'da olduğu için kalecinin görüşünü kapatmaktan dolayı gol iptal edildi, ikinci gol.
82'de İrfan Can'ın attığı gol.
Yani Ataklı'yı oynadı. Benim gözüme şey çarptı ya. Caner de iyi oynadı. Gökhan da iyi oynadı.
Evet, Caner çok orta açıyor.
Serdar da Zalar
Yarısı tabii iyi tutuyor. <laughs> Durmadan orta açıyor Caner.
yarısı iyi tutuyor ortaları. Benim bir gözüme pek yani Gustavo bir maç biraz böyle sakin oynadı.
Evet, bazı ortaları iyi tutuyor. Evet, Gustavo koronaya yakalandıktan sonra performansı bir tık daha düştü yani.
Böyle hiç böyle etkiliye kaçmadı.
O böyle hırslı şey Falcao sanki biraz şey oldu, biraz daha sakin.
Düştü evet. Ayağı düştü. Gustavo biraz böyle etkisiz oldu.
Evet.
Sonra İrfan Can oyuna girdikten sonra bayağı etkili oldu bayağı.
Evet. Yine Caner kötü değildi ama bence yine Gökhan kötüydü. Hep Sagal bağladı onu sol kanattan. Yani hep çalım yedi.
Yani çalım yedi. Gökhan yani pek iyi oynamadı aslında.
Yani bizde de zaten iyi maçı azdır.
Diğer oyuncular daha iyi oynadı Gökhan'a göre.
Yani.
Gustavo biraz etkisiz kaldı. Osayi Samuel nasıl diyeyim %50 %50'ydi.
Aynen. Bir iyi bir kötü.
Yarısı iyiydi, yarısı kötüydü.
Katılıyorum çoğuna. %80'ine katılıyorum yani.
Yani eğer böyle devam ederse Fenerbahçe bir umut ışığı var şampiyonluk için ama daha çok maç var. Daha 9 maç var.
Evet, daha 9 maç daha var. Ben de isterseniz arkadaşlar Fenerbahçe'nin maçın değerlendirmelerini duydunuz. Ben de isterseniz bir Beşiktaş, tabii Metehan da arada yorumlar ekleyecek ama çoğunlukla Beşiktaşlı ben olduğum için ben maçı değerlendireceğim. Beşiktaş Kasımpaşa maçında biliyorsunuz bizim için hiç iyi bir hafta olmadı çünkü kaybettik. Ya tabii arada kayıplar olacak, olmayacak değil. Arada mağlubiyetler olacak ama tamam, eksiklerimize var etkisi %60 onlardan ama %40'da ben hakemin bir payı olduğunu düşünüyorum. Burada biraz konuşacağım yani. Bundan geçen hafta, yani geçen haftaki maçta yine Halil Umut Meler'di. Yine çok, yani bayağı bir hatalı kararlar yaptı geçen haftada.
Evet.
Ve Sergen dedi ki bu hakemi bize bir daha vermeyin. Ve TFF sanki inat yapar gibi çıktı bu maça tekrar Halil Umut Meler'i verdi. Yani şimdi burada TFF'nin amacı ne? Ben burada TFF'ye soruyorum. Yani Sergen vermeyin diyor. Diyor ki bizim maça Halil Umut Meler'i vermeyin. Her maçta adaletsizlik yapıyor diyor. İnatla bir sonraki hafta, hemen bir hafta sonrasında tekrardan Halil Umut Meler'i veriyorlar. Yani başka hakem mi yok? O kadar atanan hakem oldu. Genç hakemler. Başka hakem yok gibi. Neden tekrar Halil Umut Meler verildi? Bunu buradan soruyorum yani cidden. Neden tekrar Halil Umut Meler verildi? O kadar atanan genç hakemler var. Neden onlardan biri verilmedi? Ya da neden herhangi bir farklı bir hakem verilmedi? Yani neden Halil Umut Meler verildi? Bu da TFF'nin Beşiktaş'a karşı yine bir oyunu olduğunu düşünüyorum. Tabii eksiklere gelelim şimdi de. Eksiklerde tabii Ghezzal ve Aboubakar takımımızın belki de yani Beşiktaş'ımızın en etkili iki silahı diyebiliriz. Özellikle Ghezzal. Yani bu pas yollarını Ljajic açamadı dün. Ne Ljajic açabildi ne işte Larin ne o işte şu bu, yani hiçbiri pas yollarını açamadı ama Ghezzal olsaydı Ghezzal pas yollarını çok daha tecrübesiyle çok daha iyi açabilirdi diye düşünüyorum o kapanan Kasımpaşa defansını. Gol bu arada sanırım 34. dakika mıydı neydi? Aytaç Kara'dan geldi. Uzaktan yine güzel bir şut. Gole bir sözüm yok ama hakeme çok sözüm var dediğim gibi. Bir de tabii %60'da eksiklerimizin şeyi var. Bir de tabii kötü olan, bu formayı hak etmeyen oyuncularımız da var. Mesela N'Koudou. Yani oyun stilini beğeniyordum. İlk geldiğinde diyordum iyi işler yapacak ama N'Koudou benim gözümde tamamen bir hayal kırıklığı. Yani N'Koudou benim gözümde şu. Geldi, ooo oldum. Performansını gördüm, keşke gelmeseydi oldum. Yani tamamen bir hayal kırıklığı. Alıyor topu. Ya bari bir çalım at ya, bir geç geç yani. Ne adamı geçebiliyor ne şey yapabiliyor. Alıyor topu, eziyor. Kaybediyor topu. Kasımpaşa'ya veriyor. Ya hatalı pas yapıyor ya da geçemiyor adamı. Adama takılıyor. Yani bu formayı hak etmediğini düşündüğüm birinci oyuncu N'Koudou. Onun dışında Oğuzhan yani oyuna giriyor. Bir şey yapmıyor ya. Yapmıyor. Oğuzhan yapmıyor. Eski Oğuzhan hala yok. 2014-15'teki Oğuzhan yok. Yani oyuna giriyor diyoruz tamam, hani pasları dağıtabilecek Oğuzhan geldi. O da hatalı pas yapıyor. Dün hata günüydü bizim açımızdan. Yani dediğim gibi bu formayı hak etmeyen 2-3 tane oyuncumuz var ama yine ben çok kötü oynadığımızı düşünmüyorum. Daha çok ikinci yarıda neredeyse tek kale oynadık ama o kapanan savunmayı dediğim gibi en çok açan Ghezzal yoktu maalesef. Takımın en bel kemiği Atiba, yani takımın en önemli oyuncuları Atiba, Ghezzal, Josef zaten. Ghezzal yoktu. Bir de tabii gol yollarında en önemlisi de Aboubakar. Aboubakar da yoktu. Yani Larin'in kaçırdığı bir tane fırsat var ilk yarı. Karşı karşıya resmen adam aldı at dediler. Yine Larin kalecinin kucağına vurdu. Yani böyle fırsatlar kaçarsa tabii ki böyle oluyor maalesef. Ama ben hala bizim şampiyon olacağımı düşünüyorum inşallah tabii. Şu an 2 puan var Fenerbahçe Galatasaray'la 3, Galatasaray'da kaybetti. Oh çok iyi oldu cidden. Çok sevindim, sevindim, sevindim. Ama dediğim gibi bizim bir maçımız bay geçtiğimiz için onu da kazanırsak eğer 5 puan oluyor. Çünkü Fenerbahçe de bay geçecek biliyorsunuz daha. Yani ben hala şampiyon olacağımı düşünüyorum. Şampiyon kara kartalımız olur diye düşünüyorum inşallah. İnşallah olacağız şampiyon diyorum. Ve bizim maçın değerlendirmesinde de böyle hem böyle hakem vardı cidden çok saçma kararları vardı yani saçma saçma kararları, hem de eksiklerimiz tabii, hem de formayı hak etmediğini düşündüğüm bir iki oyuncu. Sen bizim maçla ilgili dediklerime katılıyor musun?
Katılıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Galatasaray yani bu hafta oynanacak maçta bay geçecek. O da çok büyük bir sıkıntı olacak Galatasaray için.
Evet. Galatasaray da bay geçecek. Puan farkımızı 6 yapabiliriz Galatasaray'la, yani 2 maç. 2 maçta yani kaybetmeyiz diye düşünüyorum umarım. Bu maçta bir denk geldi. Hem de eksiklerimiz vardı. Aboubakar yine olmayacak. Bizim bu hafta ilk maçımızda Aboubakar yine olmayacak. Ve sıkıntı. Aboubakar olmaması yine sıkıntı ama Allah'tan Ghezzal olacak. Ghezzal zaten sakatlıydı, cezalıydı. Sakatlığını atlatmıştı. Ghezzal olacak. Bence Ghezzal Aboubakar'dan bir tık daha önemli bir etkendi zaten. O da benim dediklerime katılıyormuş. Bir de kısa bir şu Galatasaray maçının üstünden geçelim. Galatasaray'da Hatay'dan 3-7 biliyorsunuz. Sen o maçla ilgili ne düşünüyorsun?
İlk önce şöyle bir çarpıcı bir şey demek istiyorum. Muslera son böyle 5 maçta 11 gol yemiş yani 11 gol.
Evet. Eski Muslera yok.
Bu
Artık Altay da Uğurcan da geçti. Ersin de yavaş yavaş geçmeye hazırlanıyor Muslera'yı yani.
yani Galatasaray'da bu sıkıntı çözülmesi çok büyük bir sorun olabilir. Yani bunun bir an önce çözülmesi gerek.
En güvendikleri oyuncuydu. Muslera'ydı sonuçta en güvendikleri ama şu an pek güven vermiyor.
Evet, bir de basit savunma hataları. Yani transferde ben kesinlikle savunmaya takviye bekliyorum.
Aynen. Çok basit hatalar yapıyorlar.
Savunmaya takviye olmazsa şaşırtır bu açıkçası beni.
Evet. Biliyorsunuz Galatasaray'da artık çok capsler yapılıyordu. Transfer, transfer işte Onyekuru hariç transfer yapmak yasaktır vesaire vesaire. Capsler falan da yapılıyordu. Cidden Onyekuru hariç böyle önemli transfer yapamayan Gedson Fernandes geldi, bildiğiniz çöp. Çöpten bir fark yok. Ha oraya yani bir çöp kovası koyun, ha Gedson Fernandes koyun. Yani bir farkı yok. Hiçbir şey yapmıyor. Falcao da aynı şekildeydi. Yine çok ses getirecek diye düşündüğümüz Mesut Özil de aynı şekilde Fenerbahçe'de yani şu anlık çöp. Hiçbir şey yapmıyor. Sen de katılıyorsun değil mi? Yani sonuçta.
Katılıyorum. Mesut toparlaması gerek.
Aynen Mesut'un da Gedson toparlamasın.
Yani toparlayamazsa geleceği yok.
Ben Galatasaray'ı hiç sevmiyorum. Zaten biliyorsunuz nefret derecede bir sevmemezliğim var yani. Zaten hakemler de bir şey gibi Galatasaray oynuyorlar zaten şampiyon olmaları için ama yani Fenerbahçe'yi bir tık daha çok severim Galatasaray'dan. Ama Galatasaray'da bu hafta takıldı 3-0 Hatay'ın karşısında ki Boupendza yani şey iken Boupendza'nın bu formsuz olduğu zamanlarda Hatay yine de yenmeyi başarıyor. Demek ki Hatay sırf Boupendza'nın üstüne başarısını koymamış. Demek ki diğer oyunculara da şey vermiş şans yani.
Evet, onlara da pay çıkarılması gerek. Hatta Fenerbahçe'de zorlanmıştı Hatay karşısında.
Akintola. Aynen.
Beşiktaş da zorlanmıştı.
Biz de berabere kalmıştık.
Ben zaten beklemiyordum Galatasaray'ın yeneceğini de 3-0 yenileceğini açıkçası düşünmüyordum.
Ben de beklemiyordum. Aynen.
Ya berabere biter ya da 1-0 bir farkla Galatasaray'ı yener diye düşünüyordum Hatay ama öyle olmadı.
Aynen öyle. Ben hatta arkadaşlar biliyorsunuz Karma Karışık kanalı var. Orada anket yapmıştı. Galatasaray Hatay maçını kim kazanır diye. Ben Hatay'ı oylamıştım. Hatay'ı kazanacağını bekliyordum ama oyunda Galatasaray'ın üstünlüğünü kurabileceğini düşünüyordum ama çok da bir üstünlük kuramadı açıkçası. Eğri oturup doğru konuşalım şimdi. İkimiz de burada Galatasaray değiliz diye demiyoruz. Cidden çok üstün bir oyun kurmadı Galatasaray Hatay karşısında. Gelmeye çalıştılar birkaç pozisyon ama gelemediler. Yani Galatasaray'ın çok üstün böyle çok iyi bir oyunu yoktu Hatay karşısında. Eşit oynadılar diyebiliriz ki dediğim gibi Boupendza'nın formunun böyle düştüğü zamanlarda ligin Abubakar'la birlikte en iyi forveti denilen Boupendza'nın şu an Abubakar Boupendza'yı geçti. Yerledi geçti yani çünkü Boupendza şu an formsuz. Formunu tutarsa yine eşit olur. Hatta Abubakar'ı bile birazcık geçebilir. Ama şu an dediğim gibi Boupendza'nın formsuz olduğu zamanlarda bile Akintola gibi hızlı oyuncular ileri hatta Hatay'a çok büyük artı sağlar. Bence bizim de ilerideki maçlarda Hatay, şöyle bir şey söyleyeyim. Bence biz Hatay maçında Galatasaray maçından daha çok zorlanırız. Yani en basit örnek bunu söyleyeyim.
Evet, o zaman videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bu haftaki büyük takımların oynadığı maçları en detaylı şekilde pozisyonlarını, hangi oyuncuları beğendik, hangi oyuncuları beğenmedik değerlendirdik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın mutlaka. 50 like'tan fazla gelsin. Bundan sonra da efsane bir seriye başlıyoruz. Yeni seri, daha ilk bölümünü çekeceğiz. Umarım onu da beğenirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.